Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartları oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili kovalara en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bu hafta bakalım neler olabilir? Evet. Kovalar için bu haftanın öngörüleri. Evet, son destemiz. Kova arkadaşlarımı neler bekliyor? Kova burcu. Başlayalım bakalım. O kılıç dokuzlusu. İlk kartınız kılıç dokuzlusu arkadaşlar. Uykusuzluk mu var? Hani böyle bir şeyleri kafanıza mı takıyorsunuz? Kaygıda, endişede olduğunuz için uyuyamıyor musunuz? Bakın burada kişi uyuyamıyor. Yazarsınız bana da. Hani biraz korkuları var, biraz endişeleri var.
Evet, biraz böyle belki kayıplarınız var, sıkıntılarınız var bilemiyorum ama bu kart böyle paranoyayı da temsil eder. Hani bir şey yok ama hani siz kendiniz mi onu ya olursa, hani bazen deriz ya, ya olursa diye. Sanki böyle bir endişe var. Ama tabii ki biraz kendinize ne bileyim hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Uykusuzluk, paranoya, kayıp. Hani siz daha bir şey olmadan sanki burada türlü türlü senaryolar yazıyorsunuz gibi. Yani tabii ki bir şey vardır. Ama biraz da böyle hani sakinlik enerjileri, biraz daha böyle ne bileyim o enerjiden çıkmak için biraz bir şeyleri sarf etmeniz gerekiyor. Evet. Uykusuz geceler sanki sizi bekliyor böyle. Ha, belki bir şey yok, siz vesvese yapıyorsunuz. Bu kart bunu söyler. Aynı zamanda da. Kaygı, negatif ve korku enerjileri. Bakalım diğer kartlarımıza. Aa, kılıç üçlüsü. Kılıçlardan gidiyoruz. Kovalarda çok sert enerjiler var arkadaşlar. Burada da kılıç üçlüsüyle bir üzüntü, böyle biraz bir sıkıntı. Kılıç kartları biliyorsunuz üçlü enerjileri de temsil ediyor. Kılıç üçlüsü. Bazılarınız için ilişkilerde gerçekten kalbinizin acıdığı, bazılarınız için üçlü bir enerjinin olduğu bir durum mu var arkadaşlar? Çünkü kılıç üçlüsü direkt bunu söyler. Üçlü enerjileri söyler. Yani ya da üçlü enerji olmasa bile kalbiniz kırılmış. Yani burada bakın kanlar akıyor. Çok merak ettim. Yani ikisi de böyle biraz üzgün, biraz halsiz, biraz ne yapacağını bilememe. Kalbiniz acıyor sanki. Ha, üçlü enerjilerse hani diyorsunuz ki bunu bana nasıl yaptı? Böyle bir durum var. Ya da ilişkide çok sert durumlar var. Anlaşmazlıklar var, kaos var. Evet. Ama bunun şifası da gelecek arkadaşlar. Ne olursa olsun bu kartta şifa gelir. Biraz bağışlayıcı ol ve bırak gitsin diyor.
Evet, o kötü enerjiyi çıkartmak için biraz bağışlayıcı olup artık o enerjiden çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani bazen oluyor ilişkilerde sıkıntılar. Bu ilişkilerde değil de başka türlü bir durumla da alakalı olabilir bakın. Kalbinizin acıdığı, üzüldüğü, kayıplarınız vardır belki, bilmiyorum. Hani bir yas gibi böyle bir şey de olabilir. Ama tabii ki her şey geçici arkadaşlar. Bunu hani söylemek istiyorum. Hepimiz her şeyi geçiriyoruz. Ben de çok çok sıkıntılı süreçlerden geçtim. Hala da geçiyorum. Bir şekilde hayattayız, yaşamaya devam ediyoruz. Arkasından da Kupa Kralı çıktı. Kupa Kralı da tabii güzel bir enerji. Anlayışlı bir kişi, güvenilir bir kişi, belki bir baba figürü. Evet. Tabii bir kral kartı olduğu için güçlü ve güzel enerjilerle geldi arkadaşlar. Siz de belki böyle bir enerjinin içinde olabilirsiniz. Güçlü, ne istediğini bilen bir baba figürü. Evet. Sanki böyle kupalar zaten ilişkilerle alakalıdır. Sanki burada bir şifalanma da var. Çünkü kupa kralı şifayı da temsil eder. Buradaki durumları sanki şifalandırıyor bakın. Çok güzel çıktı aslında. Ve şunu da tabii söylemek istiyorum. Aynı zamanda hayatınıza girebilecek bir kişiyi de temsil edebilir bu kişi. Yengeç, akrep, balık olabilir. Yeni bir adım, yeni bir başlangıç olabilir bazılarınız için. Hani bazılarınız için böyle biraz sıkıntılı süreç yaşarken bazılarınız için de yeni bir adım, yeni bir başlangıç da olabilir bakın. Evet. Ya da ayrılıklar varsa aynı zamanda yeniden bir araya gelme söz konusu da olabilir. Tabii iş anlamında, kariyer anlamında da güzel mesajlar verir. Belki o basamakları teker teker çıkıp bir kral edasıyla da gelebilirsiniz bakın. Yani güçlü bir enerji çünkü aynı zamanda. Evet, kupalar sevgi kartları ama iş anlamında, kariyer anlamında da güzel mesajlar verir bize. Sanki bazılarınız için terfi olabilir ya da o koltuğa oturmak da olabilir. Bunu da söyleyebiliriz. Devam edelim. Bir mektup var. Mektup bekliyor musunuz?
Belki bekliyorsunuz. Ya da öngörmediğiniz bir mektup olabilir. Diyor ki bir haber gelecek sana diyor. Gelecek olan bir haber. İletişim, irtibat kurmak ve bilgi almak. Hani böyle bir iletişimde olacaksınız sanki. Evet. Bazense bir resmi evrak veya iş durumunun sürece olan etkisi. Ha, evet. Resmi evraklar da olabilir. Hani bazen ise bir resmi evrak veya iş durumunun sürece olan etkisi. Burada mahkemeler de olabilir arkadaşlar. Belki bu üçlü enerjide hani bir mahkeme durumu, o yüzden bitişler de olabilir bakın. Bir mahkemenin içinde de olabilirsiniz. Mektup kartı bunu da söyler. Devam edelim. Balık kartı çıktı. Balık kartı bolluğuyla bereketiyle gelir arkadaşlar. Teması budur. Tabii başka temaları da var. Bolluğunuz, bereketiniz bir kere artacak. Hani biraz sıkıntılı bir süreç olsa da. Ve hayal dünyasında hayaller kurmak anlamında da olabilir. Ve bir seçim yapmak. Hani onu mu seçsem, bunu mu seçsem dediğiniz bir zaman diliminde olabilirsiniz. Evet, bir ikilem olabilir. Hani öyle bir şeydir ki bir şıktan bir şıkkı seçmeniz gereken durumlar olabilir hayatınızda. Evet. Hayallere dalmak, hayal kurmak, korku ve tedirginlik ve bir seçim yapmak. Sizi böyle bir seçim bekliyor. Hani o seçimi yapmanız gerekiyor. Aa, yılan. Ne oldu böyle? Kovalar. Yani şok. Evet, burada kılıç dokuzlusu, kılıç üçlüsü ama arkasından da yalan. Şimdi üçlü enerji bakın bunlar ikisi de. Bana yazın lütfen. Lütfen yazın. Yani çok merak ediyorum gerçekten. Yani bu kadar şey bir arada lütfen yazın. Yılan kartı tabii ki ara bozucu, kötü enerji, sömüren bir tarafı, üçlü enerjiler bunları temsil ediyor. Bazen ise can yakıcı sözler sarf etmeyi de temsil eder. Evet, bir tartışma, bir münakaşa, sarf edilen kötü sözler.
Lütfen yazın arkadaşlar. Bekleyeceğim. Oo, ay o kadar güzel bir kart çıktı ki yıldız. Bütün bir şeyleri böyle buradaki şeyleri yıldız kartı elimine etti arkadaşlar. Çünkü yıldız kartı bir şifadır. Bakın iki tane şifa durumu da var. Şimdi burada kupa kralı bir şifacıdır dedik. Burada da yıldız kartı geldi. Yıldız kartı da bir şifalanma sürecidir. Sanki burada o kötü enerjiler sanki gidecek. Daha iyi bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Ümitsiz olmayın lütfen. Yani burada bir kral var. Şifacı bir kral var. O sanki yaralarınızı bitirecek. Evet, burada da yıldız kartında da aynı tema vardır. Rahatlama. Yani burada belki çok sıkıntılı süreç var ama arkası çok güzel geldi. Çünkü bu kart rahatlamayı, huzuru, arınmayı, bütün bunları temsil ediyor. Bir umut ışığını temsil ediyor. Bir yenilenmeyi temsil ediyor. Evet, böyle hastalıklarınız, sıkıntılarınız varsa şifa geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Derdinize deva yani. Oo, burada da bir depresyon. Biraz ama bu depresyon biraz daha hani kaygılı arkadaşlar. Hani bilmiyorum nasıl bir yıkım yaşadınız, kayıplarınız mı var? Bir hastalık neticesinde hani sıkıntılarınız mı var? Bunlardan da bunları da temsil ediyor. Ama dediğim gibi yıldız kartıyla ve kral kartıyla bu durumlar sanki uçup gidecek. Umarım öyle de olur, olsun. Siz de söyleyin. Evet, İnşallah o sıkıntılı süreçlerden alnınızın akıyla çıkacaksınız. Son kartımız Aziz kartı. Aziz kartı çıkınca biraz direnç enerjilerini söyler bize. Aynı zamanda da evlilikleri de söyler arkadaşlar. Hiç ummadığınız bir anda bir evlilik, yeni bir başlangıç olabilir hayatınızda. Bu kart eskiye bağlı bir karttır. Aynı zamanda yeniyi sevmez ama tabii ki her zaman eskide kalamayız. Biraz böyle siz de hani artık yeniliklere lütfen açık olun. Çünkü burada yeniliklere açık olmayan bir mesaj vardır. Ama her zaman için yenilik güzeldir. O yüzden lütfen yeniliğe açık olun arkadaşlar. Yani hep aynı da kalmayın. Diretmeyin yani bunu. Evet.
Melek mesajlarına bakalım. Evet. Birinci kartımız ne diyor? Doğru zaman değil dedi. Bir şeyler için bir düşünün bakalım. Doğru zaman mı? Doğru zaman değil dedi. He, niye? Çünkü daha iyisi var dedi. Daha iyisi var. Aa, bir de burada hayır dedi. Yani bunu yapma diyor. Hayır kartıyla. Burada da doğru zaman değil diyor. Daha iyisi var diyor. Böyle bir örtüşme oldu yani. Soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün arkadaşlar. Ben de buradan size vereceğim. 1, 2 ve 3. Lütfen şöyle rezone olun. Bekleyeceğim ben. Evet, başlayalım. Belirsizlikler var, önünüzü göremediğiniz durumlar var. Biraz durun, düşünün. Hemen acele etmeyin bazı şeylere. Beklemeye değer diyor. Ve zamanı var diyor bazı şeylerin. Manifest yapıyoruz. İsterseniz hepsini alıp kabul edebilirsiniz ya da birine odaklanabilirsiniz. Şöyle bir bakın. Evet, birinci kartımızla açalım. Satürn kartı çıktı. Yer çekimsiz bir ortamdayım dedi. Burada da kalp çakrası çıktı. Kalbimi sevgiyle tamamen açıyorum dedi. Son kartımız granat. Cinselliğimi özgür bırakıyorum dedi. Eril dişil bakalım ne diyor? Eril diyor ki, saf sevgiyi bir tek sende buldum. Güzel. Evet, dişil de beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.